Anne mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle minik börekler yapacağız. Hem çok pratik hem de çok lezzetli. Bir buçuk kase unun üstüne bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Ilık suyum var. Ilık suyu yavaş yavaş ekliyorum. Suyumuzu birden koymuyoruz. Yavaş yavaş ekleyip hamurumuzu kıvamlayacağız. Şimdi bir güzel hamurumu topladım. Yumuşak, gayet kulak memesi kıvamına geldi. Bakın böyle çok da güzel oldu. Şimdi sıra içe geliyor. Bir bez örtüp kenara alıyorum. Şimdi içini hazırlayayım. İçini istediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Ben böyle lor peynir bir de beyaz peynir karıştırdım. Üstüne de e, birazcık pul biber ekliyorum. Şimdi bir güzel karıştırdım. Hamurumu iki bezeye ayırdım. İki beze çıktı. Çok güzel. Şimdi un serpiyorum tezgaha. Hamurumu açacağım. Şimdi hamurumu bir güzel açtım. Böyle bir bardak var. Siz istediğiniz bir şekilde yapabilirsiniz. Ben bu bardakla yapmayı tercih ettim. Güzel güzel bardak şeklini kesiyorum. Şimdi hamurlarımı bardakla hepsini kestim. İçime koyacağım. İçini bir tarafa koyup ay şeklinde kapatıyoruz. Bir güzel koyup şimdi şu şekil kapatıyoruz. Bir güzel bastırıyoruz parmaklarımızla. Çatalım var. Çatalla şekil vereceğim. Böyle bir güzel bastıra bastıra hem açılmaz hem de şekli çok güzel oldu. Bakın bu şekil, hepsini bu şekil yapacağım.
Şimdi yağımı e, tavaya koydum. Güzelce kızdı yağım. Şimdi böreklerimi güzel güzel koyuyorum kızgın yağa. Bir güzel kızartalım. Arka önünü bir güzel kızartalım. Çevirelim. Puf puf oldular. Gayet güzel oldu.
Evet, bir güzel kızardı. Bir içinde açıp bakalım. Çok güzel oldu. İncecik. Peyniri bir güzel erimiş içinde. Evet, videomun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna, kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.